Bu son ilaçlar çok iyi geldi. Ben yıllardan beri nefes almıyormuşum meğer. Dalmışsın. Yine Kemal'e mektuplar mı yoksa?
Az kaldı, çıkacak yakında.
Çıkınca ne olacak?
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Ben söyleyeyim. Çıktığı gibi içeri girer tekrar.
İğneci lebbe kadın geldi.
Tamam, geliyorum. Abla? Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım. Gülnaz kızım, yumurtalar taze. Bıldırcın yumurtası da buldum. Nefes darlığına birebir. Çiğden süte kır, karıştırıp verin Keriman'a, iyi gelecek.
Sağ ol ablacığım. Sen onları mutfağa götür, mutfakta kal.
Nasıl oldu Keriman?
İyi iyi, sanatoryumdan iyi geldi bu sefer.
Çok şükür. Mektup hazır mı?
Hazır, al, buyur.
Bir şey diyeceksin mi Kemal'e?
Yok abla, ne diyeyim ben artık? Sen biliyorsun ne diyeceğini.
Bu son mektup. Haftaya çıkıyor. Kız, bir şey yazmadın değil mi o konularla ilgili?
Yok abla, yazar mıyım hiç?
Çok şükür. Bir haftaya çıkacak ya. Kaçar maçar da sonra.
Gurbet eli bizim için yapmışlar. Çatısını çok muntazam çatmışlar. Ölüm ile ayrılığı tartmışlar. 50 dirhem fazla gelmiş ayrılık, ayrılık.
Ayrılık, ayrılık. 50
Üsküdarlı Kemal!
Anlamayısı yiğit namıyla anılır. Üsküdarlı değil, Ustura Kemal diyeceğim.
Tamam tamam. Ziyaretçiniz var. Ona haber vereyim dedim.
Geliyoruz tamam.